Evet arkadaşlar, ben Uyuşturucu Baronu Metin Cever. Bugün Janti Roleplay'de Uyuşturucu Baron toplantısı rolünü gerçekleştireceğiz. Buradan da geceye devam edeceğiz. Kalabalık yavaş yavaş toplanmaya başladı. Tam karşısında Uyuşturucu Baronu mekanımız var. Birazdan birazdan role devam edeceğiz. İyi eğlenceler, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, yavaştan aileler aramıza katılmaya başladı. Girişte mülakatlardan geçiyorlar. Aşağıda ayrı bir mülakat. Burada ayrı bir mülakat. Teker teker aile liderleri alınıyor. İçeri geliyor. Ailenin patronlarını en başa aldık. Bugün onları ayrı tanıyacağız. Diğer arkadaşları da, yani ailelerinde kıdemli olan daha kişileri de burada aritmatik bir şekilde dizdik. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Aile lideriniz kimdi? Evet, yavaştan artık arkadaşlarla toplantımıza başlayalım. Aile liderleri geldi. Burada Sancaktar, Samet, Aker ailesi var, Kansız ailesi var, Babal ailesi var, Dalton ailesi var, Diken ailesi var, Dağlı ailesi var, Döken ailesi burada.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar aranızdan birçoğuyla... Evet arkadaşlar, aranızdan birçoğuyla daha önce danıştık. Çoğunuzla da yeni tanışacağız. Bundan sonra alta giriş, içeri giriş, içeride oturuş bu şekilde. Ben geleceğim burada aile liderleriyle muhabbet edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, şehirde zaten güzide bir silah baronumuz var. Şimdi bu saatten sonra uyuşturucu işini de biz tek elimize alacağız. Tamam mı? Bundan sonra bol bol maridir, kokodur, anladın mı? Eroindir. Bunların hepsini indireceğiz, satacağız. Paramızı kazanacağız. Ama ben öyle üçüne beşine bakmam. Benim paramı, anladın mı? Zamanında getireceksiniz. Belanızı sikerim. Ben opsiyonlu malınızı vereceğim. Diğer baronlardan ziyade ucuz vereceğim oğlum size. Anladın mı? Bedava vereceğim. Benim verdiğim malları siz de ucuz satacaksınız. Şehirde bu malı biraz önce yaygınlaştıracağız. Önce kullanan adamların sayısını bir arttıracağız. Tamam mı? Bu sayıyı arttırdıktan sonra ufak ufak manipüle ederek bu fiyatları yükselteceğiz. Arkadaşlar. Şimdi artık bu saate kadar gelenlerle yavaştan biz konuşmalara başlayalım. Gelenler gelmeyenleri ayıktırır yani. Kaç saat oldu amına koyayım. Evet, şimdi ben bu şehre geldim. Bu uyuşturucu işini aldım. İdris kardeşim geldi dedi, Devran dedi. Metin dedi, buraları dedi götür dedi. Ama şöyle bir derdimiz var. Bu amına kodumun polisleri burada saltanatı kurmuş.
Ebu Bekir.
Şimdi
Dolu kardeş burası.
Ebu Bekir, çekilir misiniz?
arkadaşlar bölmeyin. Şimdi ben bazı sorular soracağım. Bazı malumatlar toplamam lazım ki ben rahat edeyim arkadaşlar. Bana birazcık silah gücünüzden bahsedin. Silahlı adam sayınızdan bahsedin bakayım.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
yirmi yirmi kişi var.
Türkeşler e, geneli A K'den oluşuyor. E, ama yine de A K kırk yedi markalı silahlara ihtiyacımız var. Uyuşturucu durumumuz da kötü şu an.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün sabah şehre geldik, tamam mı? Bu polislerle alakalı dertler yaşadık. Şimdi bana daha önce verilen bilgilerde bu Kartal ailesinin biraz silahları falan durumları iyiymiş. Kimdi Kartal ailesinin lideri?
Biz Metin Bey.
Bir ayağa kalkar mısın kardeşim?
Kalkayım tabii ki.
Evet kardeşim. Nasıl bir silahlı durumunuz var? Kaç tane silahlı adamın var? Bir tanıt bakayım kendini.
Ya şimdi silahlı adam sayımızı bilemem. Neredeyse herkeste silah var zaten. Bunlar da zaten küçük baş değil, büyük baş. Keleştir, M dörttür vesaire. Ve zaten biliyorsunuz ki artık illegal işler ya askıya alındı. Emniyet müdürü falan bayağı bir sıkıntı yaşatıyor. Ondan dolayı ya cebimizde para yok.
Şimdi ben de tam olarak ondan bahsediyorum kardeşim. Şimdi ben sürekli size işleri paslayacağım. Neden? Ben bu şehre her gün beş ton altı ton mal sokmaya çalışıyorum. Ama şöyle bir derdimiz var. Malın üç tonunu dört tonunu her gün o Tekirdağ gişede gümrükte polislere bırakıyoruz. Yani bizim için de bu işin bir kazançlılığı kalmadı. Ha ben bundan sonra savaşmaya karar veriyorum kardeşim. Siz aile liderleri bu konuda ne düşünüyor? Bir sırayla şuradan bir konuşun bakayım. Aile liderleri benim bu savaşımı destekleyecek mi İstanbul Emniyetine karşı? Evet, sen söyle bakayım. Başla.
Vallahi biz her türlü okeyiz ama ben şunu söyleyeceğim Metin Bey. Bugün polisin yanına gelip bana sıkan birkaç, hatta neredeyse tüm birlikler polisin yanında sıktı. Silahımız gitti. Yani böyle olacaksa yanlış anlamayın,
Evet Metin Bey. Polisin yanında
Şimdi
ben sizden
birbirlerine sıkıyorlar.
arkadaşlar, arkadaşlar ben bugün geldim.
başkasıyla çalışmam.
Benden öncesini konuşmayalım rica ediyorum. Benden sonrasında
Sizden öncesi değil Metin Bey. Daha dün yaşadım ben.
ben bugün geldim kardeşim. Ben bugün bu makama geldim. Ben bugün resmiyette bu işi aldım. Benden sonrasını konuşalım. Bugünden sonra aranızda bir kahpelik olur. Onu konuşalım. Bundan öncesini konuşmayalım.
Yani yok, ben şu an devam eden bir sorunu söylüyorum.
Evet. Şimdi
Yani başka diyeceğim bir şey yok.
ben bunlara kafayı taktım. Ben bunlara ne malımı veririm ne bir şeyimi veririm. Tamam mı? Bunlar benim bu sabah minibüsümü çaldılar. Yeşil bir tane minibüsüm var. İçinde de çok güzel eşya var. Şimdi bu şehirde şu an uyuşturucu sıkıntınız var mı?
Bizde yok şu an
Evet, var.
Var.
Metin Bey. E, elimizde dört yüz gram kadar kokain var. İsteyene satabiliriz. yüz
Şimdi sizin elinizde bu malları biraz daha bollaştıracağız. Anladın mı? Bu saatten sonra biz silahlı çatışmalara gireceğiz. Silahlı çatışmalarda bizim adamlarımıza kardeşim adrenalin pompalamamız lazım. Anladın mı? Bu adamların gözünü karartmamız lazım. Gerekli materyalleri bu adamlara sağlamamız lazım. Doğru mu arkadaşlar? Bu saatten sonra biz bunların amına koyacağız. Anladın mı? Gideceğiz. Gözümüzü onların üstünden ayırmayacağız. Bugün sabah benim minibüsümü çaldılar. Ben size buradaki adamlara hediye getirdim. Benim size getirdiğim hediyelerimi çaldılar. Şimdi bu Tekirdağ gişeye giden bir yol var, ana yol. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Ha bu arada bir konuda bir konuda sizi aydınlatayım.
Hoş bulduk.
Benden önce nasıldır nedir bilmiyorum ama bu benim adamlarıma biri yolda yürürken yan bakar, lan der. Yani böyle nasıl diyeyim, ağzını yüzünü ekşitir, o adamın ağzını yüzünü sikeriz birader. Bak ben size söylüyorum. Ben neysem buradaki adamlarım da bu adamlardır. Anladın mı?
Heh. Şimdi bu Tekirdağ gişeye, Tekirdağ gişeye giden bir yol var yani, orada bir tane göl var arkadaşlar. Aile liderlerine söylüyorum. Şu telefonlarınızdan bir haritayı bir açın bakayım. Size bir yer tarif edeceğim.
Evet. Evet.
Evet, şimdi oranın daha sağ tarafında, yani Tekirdağ'a giden en sağda sahil yolunda bir taraf var ya böyle.
Açtık.
Orada bir tane köprü var, onu gördünüz mü?
Evet.
Tam İstanbul çıkışında gene en sağ tarafta.
He.
Evet.
Arkadaşlar bize geldi bu işin ihbarı, anladın mı? Bizim almışlar kamyonumuzu oraya koymuşlar. İçi deli dehşet uyuşturucu. Anladın mı? Sizden ricam
Ben tam yeri göremedim Metin Bey. Bana yeri biraz daha tamir edebilir misiniz?
arkadaşlar, Tekirdağ gişeye giden bir tane hani yol var ya, orada bir köprüden geçiyorsun. Küçük bir köprü. Onu varsayın ama onun sağında bir tane daha köprü var. Hani en, en böyle sağ tarafa doğru.
Tek şeritli mi?
Tabi tabi en sağdaki köprü.
Tren yolu orası.
En sağdaki köprülere doğru. Anladın mı? En sağdaki köprülere doğru. Tabi tabi. Ben şimdi burada aile liderlerine söylüyorum. Anladın mı? Aile liderleri kendi adamlarını ayıktırsın. O en sağdaki köprüde kardeşim benim kamyonum var. Aha ben sizi burada bekliyorum. Şimdi kalkın gidin. Benim kamyonumu getirin kardeşim. Benim kamyonumu getirin ki ben de onun içindekileri size bölüşeyim.
Metin Bey, yerini bir daha söyleyebilir misiniz?
Hemen Metin Bey.
Tekirdağ gişelere giderken sağ taraftan diğer köprüye gideceksiniz.
Yürü.
Biraz arayın, arayan bulur.
Tamamdır.
Polis de var, haberiniz olsun.
Metin Bey sesiniz o tarafa gelmeden nereye gidiyorduk acaba?
Kardeşim Tekirdağ gişenin sağ tarafında diğer köprü, en sağdaki köprü.
Şimdi Metin Bey arabayı biz yani nasıl getireceğiz?
Tamamdır Metin Bey.
Kardeşim orada gidin benim arabamı kurtarın getirin. Beni ilgilendirmez. Hadi.
Tamam hocam. Ta- tamam baronum eyvallah.
Hadi bakayım. Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi amına koyuyoruz ortalığı.
Hadi hadi arkadaşlar yürüyün dağılın.
Evet arkadaşlar. Olay bölgesine doğru. Evet arkadaşlar, şimdi olay bölgesine doğru ilerliyoruz. Yani bizi de ne bekliyor çok bilmiyorum.
Bulabilecekler mi acaba ya? Bakalım.
Evet. Olay bölgesine doğru seyrimizi gerçekleştiriyoruz. Diğer aile mensupları da oraya doğru ilerliyor. İstanbul Emniyeti orada ciddi bir önlem almış durumda. Aldığımız bilgi bu yönde. T O G arabamızla da ilerliyoruz. Ekibi önden gönderdim. Acele ettirmedim. Onlar gitsin temizliği yapsınlar. Biz de gidelim, çatışmanın ortasında kalmayalım. Umut, haber var mı? Neymiş durum?
Vallahi herkes yetişmeye çalışıyor da bazıları bazı arkadaşlar yanlış lokasyondan gitti bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi savunmayı çekmişler oraya.
Vuruyoruz ha, vuruyoruz.
Sağda sağda savunmayı çekmişler. Hadi İstanbul Emniyeti gerekeni yapmış şu anda.
Aşağı düşebiliriz buradan ama. Allah bize de mermi geliyor.
Evet. Merhamet etmiyorlar. Çok ciddi çatışmalar dönüyor şu anda. Silah sesleri de geliyor.
Sıkıyor birisi.
Bayağı sağlam hazırlanmış legaller ya. Polisler bayağı iyi bugün.
Evet, sıkıntılı durumlar var burada.
Bende var.
Kolta verebilir misin? Kolta varsa.
Colt var aynı.
Evet arkadaşlar.
Heh.
Evet arkadaşlar, böyle durumlar için, böyle çatışmalar için market yazıyoruz. Kendimize bir adet güzel bir otomatik silah alıyoruz buradan.
Bunlar aslında arkalayabiliriz ha.
Bunu satın alıyoruz. Daha sonra bu silahları kullanabilmek için, düzgün bir silah almak için önce birlikte M yirmi dört alacağız.
Haberiniz olsun, arkaladı, arkadan.
Araba bozuldu, Allah kahretsin.
Buna da bir adet V I P alacağız. Buna da bir on günlük alalım şimdilik. Şöyle. Evet. Şimdi çatışmamıza başlıyoruz.
İyi misiniz Metin Bey? Dikkat edin.
Ondan sonra sahnede biz varız arkadaşlar.
Oy Metin Baba alayım ben hepsini.
Evet çocuklar. Evet arkadaşlar, hadi bakalım gerekli silahları alalım. Çatışmaları gerçekleştirelim.
Al.
Tarayın.
La, Metin Bey direkt atlayalım mı?
Bütün orduyu saldık arkadaşlar oraya doğru. Evet. Arkadaşlar yürüyün. Sıkın. Evet, bravo arkadaşlar. Arabayla gidelim.
Nerede bunlar? Anam tok değil mi lan o?
Mermim bitti, mermim bitti, yardım lazım.
Arabamız da bayağı bozuldu ya.
Beyler.
Götürse bizi iyi.
Evet evet, bunu bir tamir edelim hemen. Evet, çatışma bölgesine geldik. Bundan sonra hiç eyvallahları yok. Dikkatli çatışmamız gerekecek.
Bu saatten sonra ya öleceğiz ya öleceğiz.
Evet, kafamızı çıkarttırmıyorlar. Umut, ne yapacağız Umut? Nerede lan bu aileler? Bunların hepsine hesabını soracağız Umut.
Hepsi öldü ya. Her yerde leş var.
Bu böyle bitmez Umut.
Bitmez.
Bunların hesabını soracağız ulan. Kafama sıkıyorlar Umut.
Benim de aynı vallahi patron. Allah.
Evet, demek ki şehirdeki ailelerin silah durumu gayet kötüymüş. Hiçbir işe de organize değiller.
Öyle.
Şurada bir tane arabayı alamadılar. Polisler mındar etti bunları. Biri alttan geliyor bak, soldan. Arabaya bin, arabaya kaçalım, yürü.
Arabada kaçmıyormuş. Az daha bekleyelim.
Bekleyelim patron.
Ben biraz dalga içeceğim. Bu saatten sonra kendime biraz özgüven yüklemem gerekiyor. Sana da vereyim mi Umut? Sen bizi koru.
Olur olur vallahi patron. Güzel olur.
Evet, eroinleri değiştiğimize göre buradan gidelim gel.
Çok fena saldırıyorlar.
Gel gel. İleriden helikopterle gidelim gel.
Ağır mermi var şu an, vurulacağız.
Geri gel, geri gir, geri gir, geri gir. Tok bizi koruyor. Tok otomobilimiz yerli ve milli.
Allah.
Oğlum gelsenize lan, cephe cephe savaşalım.
Allah. Allah.
Adiler amına koyayım. Çağırın lan herkesi buraya. Aile liderlerini ara, teker teker ulaş.
Ya hangi salak getirdi bu arabayı buraya? Hemen arıyorum. Şuradan mesaj alıyorum.
Metin Başkan kimle çatışıyor?
Oğlum herkesi çağırın lan, sıkın lan adamlara.
Polis ha, dikkat edin. Bekle ben koşuyorum.
Arkadaşlar yeşil arabayı ele geçirin, yeşil arabayı.
Ya Turan Karadayı.
Vurun lan.
Vuruyorlar. Metin dayı sakin ol.
Ya Devran dayı sus da.
Sıkın lan hepsini.
Fazla durun.
Beyler silah lazım bize, silah.
Açıyor ki amına koyayım.
Ben de silah.
Ananı sikeyim, yirmi beş tane eroine tek attım.
Siktiler dayı.